15 dakikamız başladı. Biraz liderleri tek tek konuşalım istiyoruz ama o tek tek konuşmaya geçmeden önce yani biz bir güçlü liderler dönemine mi girdik? Böyle kurumların daha geri planda kaldığı, güçlü liderlerin ön plana çıktığı bir dönemin içinde miyiz acaba?
Sistemsel analiz bize daha kolay gelen bir şey. Sistemde kaç tane büyük devlet var, onların politikaları nasıl, biz de kendimizi neye göre ayarlıyoruz? Bu aslında en çok kullandığımız analiz yöntemi. Ama diğer bir analiz yöntemi de dediğiniz gibi liderler, karizmatik liderler ve onların politikaları nasıl şekilleniyor? Bu liderlerin nasıl dost anlayışları var, neyi önceliyorlar ve tabii ki liderlerin ne istedikleri ve siyasayı nasıl şekillendirdikleri de önem kazandı. Önemli bir dönemden geçiyoruz. Pek çok çatışma var. Bu çatışmalar nasıl düzenlenecek ya da barışa doğru nasıl yol alınacak? Burada liderlerin çabalarının da önemli olduğunu görüyoruz. Yani aslında her gün lider söylemleriyle ve bunların üzerinden analizlerle geçiriyoruz günümüzü. Trump da elimize epey bir malzeme veriyor.
Hı hı.
Onun dışında Trump'ın ekibi de o şekilde. Şimdi Trump, yani şöyle söyleyelim, biz bekliyor muyduk?
Nasıl bir liderlik tarzı var Trump'ın sizce?
Aslında birinci dönemden sonra ikinci dönemin nasıl geleceğini bekliyorduk. Aslında tam kabine oluşmadan bile gelecek olan kişilerden nasıl bir dünya düzenine doğru gittiğimizi de görmeye çalışıyorduk. Öncelikle kabineyi oluştururken bile aslında kişisel bağlılıklardan yola çıkarak bir kabine düzenlemesi oldu. Liyakat değil, işbilirlik değil aslında kişisel bağlılıkların, evet onu aramıştı.
Tam itaat aramış gibi sanki biraz.
Ve mesela şu anda gördüğümüz bu biliyorsunuz belli mesajların dünya üzerinde dolanması, işte Yemen'le ilgili konuların bu kadar ayyuka çıkması. Yani orada aslında bu liyakatsizlik, tecrübesizlik meselesinde çok önde olduğunu görüyoruz ve her...
Mesajlaşma grubundan yayılan gazetecinin içeri grubu alınmasını kastediyorsunuz. Yani bunu bir acemilik olarak görüyorsunuz.
Evet, yani bu bir tecrübesizlik ama asıl kötü olan şu, evet bu bir tecrübesizlik, bu sızdı. Ama sonrasında hiçbir utanmanın olmaması ve topu başka tarafa atıp bunu da düşmanlıklar üzerinden yorumlamaya çalışmak aslında dünya üzerine bakarsak bir kutuplaşmayı da getirecektir. Yani şu anda Trump'ın belli insanları, belli liderleri daha yakın buluyor olması aslında iyi bir gösterge olarak bize geliyor.
Hı.
En azından oralarda çatışmanın daha az olabileceğini. Örneğin bu Zelenski ile yapılmış olan görüşme aslında ders niteliğindeydi. Yani basının önünde yapılmış olan bir küçümseme, orada sadece liderin küçümsenmesi değil aslında tüm bir halkın küçümsenmesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve sonrasında da sanki her şey ekonominin üzerinde oturuyormuş gibi, madenler verildiği zaman her şey düzelecekmiş gibi.
Yeniden görüşmeler başladı. Aslında liderlerin burada küçümsendiğini, görüşmelerin biraz daha liderlerle dostluk açısından gittiğini görüyoruz. Ancak bu çok güvenilir bir şey mi? Tabii ki değil.
Evet.
Yani ne kadar iyi ve dostluk ilişkileri olsa da unutulmaması gereken bir şey var. Bir önceki konuşmamızda dedik ki sistemsel analizde NATO'lu mu NATO'suz mu gideceğiz? NATO'nun içinde mi olacağız? Tabii 1964'te de Johnson mektubu gibi bir mektup vardı. Bunun dışında da başka mektuplar da geliyor. İçerikleri gerçekten diplomatik olmayan.
Doğru.
Yani sonuçta kazanımlar ve çıkarlar devletler arası ilişkileri etkileyecektir.
Trump'ta da en çok bunu görüyoruz. Peki Aylin Hocam, Trump'ın liderlik özelliklerini saysak mesela ilk üçe ne koyarsınız? Öngörülemezlik.
Aslında artık öngörülemezlik koymayabiliriz. Aşağı yukarı çözdük.
Çözdük mü diyorsunuz?
<laughs> O kısmı atlayabiliriz.
<laughs> Peki.
Çünkü ilk dönemdeki bazı politikaların devamlılığını görüyoruz. O yüzden hani onu atladık. Fakat verdiği sözleri de yerine getirebilen bir lider aslında baktığımızda geçmişteki seçim vaatlerini hep bir şekilde uygulamaya koyan bu anlamda ve büyük ulus üzerinden tekrardan bir kimlik yaratarak Amerika'yı tekrar büyük yapacağım idealiyle, büyük ideallerle yola çıkan da bir lideri görüyoruz. Aslında benzerlikleri başka ulusların liderleriyle de görebiliyoruz.
Mesela kimle konuşacağımız Putin'le mi?
Hindistan Putin'le var, Hindistan'ın Modi ile var, Xi Jinping'le var. Hepsinin bir ortaya koyduğu bir aslında büyük ulus, büyük bir ülke konumuna getireceğim ideolojisiyle biraz daha ulusalcı aslında milliyetçi yöne doğru bir kayışı var. Bir kimlik inşası üzerinden ortaya çıkışı var. Bu tabii kimlik inşası tabii eski o liberal kimlik inşasından da biraz farklı. Trump'ın baktığımızda, değerlendirdiğimizde daha böyle liberal düzenin, o liberal özgürlüklerin daha bireyselci bakış açısının daha ziyade daha toplumsal, daha aslında Amerika'nın da daha merkezindeki kişilere hitap eden, elitist kesime de karşı duran aslında bir yönde. Çünkü eski yönetimlerde daha çok elitist olarak kabul edilen kesimin iktidarları mevzu bahisken bugün baktığımızda daha çok halkın başkanı olarak kendini ortaya koyan bir başkandan bahsediyoruz ve desteği de zaten oradan alıyor.
Şimdi bütün bu...
Ve özellikle de kendi kabinesini kurarken de o ilk dönemdeki biliyorsunuz sonrasındaki mahkeme kararları vesaireler vardı. O dönemde yanında duran kişileri ödüllendirdiği bir dönemi de görüyoruz. Yani sadece burada liyakat veya bağlılıktan ziyade bir de yaptıklarının karşılığını ödeyen, bunu keza o şekilde de ödediği oluyor. Ya da işte kendi seçim kampanyalarında ciddi rakamlarla destek olan Elon Musk başta olmak üzere pek çok Kampanyasına destek vereni de aynı şekilde belli kurumların başına getirdiğini görüyoruz.
Doğru.
Burada çok önemli yine iş insanları da var. Dolayısıyla farklı bir Amerikan sistemiyle karşı karşıyayız ama eski sistemlerden biraz daha farklı bakış açısıyla ortaya çıkmış bir başka.
Doğru. Belli kurumları önemseyip onların başına belli isimleri getiriyor ama pek çok uluslararası kurumları da karşı, Dünya Sağlık Örgütü'ne de karşı, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden de hoşlanmıyor gibi.
Hatta belli kurumları da kapatıyor, Eğitim Bakanlığı gibi. Zaten uluslararası kurumlarla ilgili pek bir ciddi anlamda bunları ne bir güveni ne bir bunlarla çalışma isteği de yok.
Hı hı. Evet.
Onu da söyleyelim. Yani çok kurumlarla, çok taraflılıkla bu anlamda pek de arası iyi değil diyelim.
Hı hı. Şimdi süre bitmeden diğer liderlere de geçelim. Şimdi Putin'in liderlik tarzını konuşalım biraz. Böyle ne dersiniz? Stratejik sessizlik, güç dengesi, soğukkanlılık, bunların arasında nasıl bir denge kuruyor liderliğinde Putin?
Çok özür dileyerek başka bir açıdan başlayabilir miyim?
Trump'la mı?
Hayır.
Hı.
Eğer Sun Tzu'nun savaş sanatını, yan tarafı da Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi'ni, İbn Haldun'un Mukaddimesini, Farabi'nin, İbn Sina'nın ve Aristo'nun yazdıklarını oturup da değerlendirirseniz şu anda ortada lider yok. Yani devlet başkanı var, başbakan var, iktidara sahip olan var, önde giden var. Ama lider dediğiniz şey aslında şu anda yok. Yani arkasındakini çekip çevirebilecek, onun için her şeyi yapabilecek, mutlak itaati zorlamayla, sertlikle değil, tamamen insanların gönlünden geçerek sağlayabilecek olan.
Bugün 2025'te lider yok diyorsunuz, öyle mi dünyada?
Yani yok ama oturup da şimdi...
En son hangi lideri gördük mesela biz?
Valla Amerika üzerinden, Trump üzerinden konuşurken ben size söyleyeyim, George Washington'la, Abraham Lincoln'la ya da Robert F. Kennedy ile karşılaştırırsanız şu anda Trump'a lider demek çok zor bir şey. Ama bunun yanında üstlendikleri bir görev olduğunu düşünenler var. Mesela bunlardan bir tanesi Putin. Leningrad savunması sırasında babasının annesini kurtarmasından sonra şans eseri kurtarması üzerine doğmuş olan bir insan ve kendisini neredeyse Büyük İvan'la özdeşleştirerek o Büyük Rusya'yı tekrardan inşa etmek için seçilmiş bir kilise olduğuna inanıyor. Ve çok önemli ve kritik rollerde bulunan bir insandı. KGB'de çalışırken lojistik destek veren kişiydi. Bu 11 tane ajanla bağlantı kurup ne kendinizi ne de diğer 11 tanesini deşifre etmeden işinizi devam ettirmenizi gerektiren zorlu bir işti. Ha bugün çok net bir şekilde aslında kendi içinde bir istikrarı var. Ne istediğini çok iyi biliyor. Mümkün olduğu kadar o adını SSCB olarak koymasa da o yapılanmanın içerisinde öyle ya da böyle bir bağlantı kurarak bölge içerisinde büyük bir aktör olma çabası içerisinde.
Amerika'nın son kertede özellikle 90'ların sonu 2000'lerin başında 21. yüzyıl tamamen bir Amerika'nın Pasifik yüzyılı olacaktır söylemine karşı 1996'da Şangay Beşlisi'ni, ardından 2001'de Özbekistan'ın katılmasıyla Şangay İşbirliği Örgütü'ne döndü ve bugün Belarus'un da katılmasıyla birlikte 10 tane devletin ki içinde İran, Hindistan ve Pakistan da var. Bunları bir araya getirmiş olan ve bir denge kurmaya çalışmış olan birisinden bahsediyoruz.
Evet.
Çin'le ilişkileri belli bir noktaya kadar hep kalacaktır. Çünkü aralarında biraz ideolojinin çok örtüşmesi ama paralelliği olduğu için hani Mao ile Stalin zamanından beri enteresan bir yapılanma orada devam etmektedir. Ama adam çok net, bu böyle olacaktır diyor ve devam ediyor. Yani Ukrayna'yı tamamen kontrol altına almadan o işi bitirme azminde olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Savaş sanayisi içerisinde herkesin yapmayı vazgeçtiği, üretmeyi kestiği tanklara bir yenisini ekleyerek yeni bir süreci başlattı kara savaşları ile ilgili. O da enteresan, o da başka bir konuşma mevzusudur.
Evet, evet.
Ama baktığınız zaman hani ben kusura bakmasın hiç kimse, ben lider diyemiyorum. Ama lideri bir sıfat olarak kullanıyorsanız tamam, ama bizim anladığımız, bahsettiğimiz, kavramsallaştırdığımız da değil.
Hı hı. Bir takım yöneticiler var diyorsunuz. Peki.
Aynen öyle.
Peki Hazar Hocam, size de Xi Jinping'i sorayım. Çin geleneğine uygun bir lider mi?
Çin felsefesine uygun bir lider tabii, yani ortaya koyduğu vizyonlarıyla. Ama aslında biraz da bunu Çin'in yapısı özelinde okumak gerekiyor. Çin felsefesi özelinde okumak gerekiyor ve Çin'in yeniden yöneldiği politikalar özelinde. Bir de içinde bulunduğumuz yüzyıla uygun politikalar üretmek ve işbirlikleri yapmak, karakterinize uygun felsefenizi diplomasiye uygulayıp onu politikayı hayata geçirmek şeklinde uygulamak gerekiyor.
Hı hı.
Benim doktora tez konum Ali Hamaney'di, İran lideri.
Öyle mi? Hadi onunla devam edelim sizinle.
Evet, İran dış politikasında Ali Hamaney'in konumunu incelemiştim ben.
Hı hı.
Hani o nasıl bir lider? Aslında ona dair de bir şeyler eklemek isterim. Çünkü kendisi 1989'dan beri İran'ı yönetiyor.
Sanki...
İran'ın lideri, iç ve dış politikadaki temel çerçeveyi çizen kişi. Ve şimdi baktığınızda elinizde 36 yıl var. 36 yıl içinde İran'ın mesela nükleer konusundaki kararlarında bir zaman diliminde nükleer çalışmalarla ilgili başka karar vermiş, nükleer anlaşmayı imza attırmış. Bir zaman diliminde mesela bugün İran cevap verdi Amerika'ya yeniden mektubuna.
Evet.
Orada şunu söylüyor, başka ülkelere yaptığınız dayatmalarla bizimle iş yapamazsınız, müzakere böyle yapılmaz, diplomasi böyle yapılmaz. Hani karşınızdaki devlet sizin alıştığınız diğer devletler gibi baskıya boyun eğen bir devlet değil. 46 yıldır.
Aynı Hamaney Obama ile başka bir süreç yürütmüştü diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Sadece şu cümleyle bunu özetleyebilirim. Ali Hamaney'in liderlik anlayışı, hani biraz önce dediniz ya güçlü lider mi, işte çılgın lider mi, hani nasıl bunu söylersiniz?
Hı.
Dış politikadaki baskılar, uluslararası sistemin baskılarıyla içerideki yapıların ondan beklentilerini, taleplerini bir akıl süzgecinden geçirip günün tarihine göre dengeli karar vermek. Onun bütün o makamının anlamı bu. O yüzden başka zaman dilimlerinde farklı karar veriyor. Yani Ali Hamaney'i anlamak o noktada böyle özetlenebilir. Dış baskılarla iç baskılar onun süzgecinde bir şeyden geçiyor.
Hı hı.
Tabii İslam Cumhuriyeti'ni önceleyerek.
Hı hı.
O noktada da o dönem için yapılması gerekene karar veriyor. Putin için sadece şunu eklemek istiyorum.
Bir cümle.
Putin bir devlet yönetiyor. Putin'in psikolojisini unutmayalım.
Hı hı.
O görevdeyken, KGB ajanıyken onun devleti yıkıldı. Dolayısıyla Putin'i diğer liderlerle de karıştırmamak gerekiyor yaşadığı baskılar yüzünden.
Peki. Kuzey Kore liderini de size sorayım. Aslında bütün dünyadan ülkesini koparmış bir liderden söz ediyoruz ama tabii zaman zaman nükleer silah programı ve tehditkar söylemiyle de tanıyoruz kendisini. Yani korku üzerine mi kurdu liderliğini?
Şöyle söyleyebiliriz, aslında korku üzerine kurmaktan ziyade tehdit algısını dünya üzerinde arttırdı. Şimdi nükleer silahlar kimlerde var dersek aslında Rusya'da, Çin'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde var ve yüksek miktarlarda var. Ancak bunlar Amerika Birleşik Devletleri üzerinde konuşursak Fransa'dan, İngiltere'den bir tehdit algısı olmadığı halde çok daha az sayıda nükleer başlıkta Kuzey Kore'den ciddi bir algı olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz orada da arada çok tatlı konuşmalar, dost algısı yapan bir takım dostça tatlı esprili konuşmalar da oluyor liderler arasında. Kuzey Kore liderinin de kendi tehdit algıları var. Batı dünyasına karşı bir yeri var. Yine dünya ile gerçekten ciddi sorunları olan bir liderden bahsediyoruz. Evet, şu anda Kuzey Kore lideri Rusya ile belli bir anlaşma içerisinde işte Kuzey Kore askerlerinin gitmesinden, savaş sahasında olmasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Dünyanın aslında tehdit algıları, liderlerin tehdit algıları bu var olan sistemle birlikte şekilleniyor. Bunu söyleyebiliriz. Orada da yine pek çok otoriter, totaliter rejimin getirmiş olduğu sorunlardan bahsetmek mümkün. Ben de nacizane belki Netanyahu'dan bir şeyler ekleyerek geçirmek isterim.
Buyurun. Doğru. Atlamayalım onu da. Süremiz bitti ama bence iki cümle söyleyin.
<laughs> Evet. Yani ben de İsrail ordusu istihbarat örgütleri üzerinde çalıştım. Şimdi Netanyahu dünyayla kavgalı olarak görüyoruz. Evet, bir Batı'nın dostluğu, özellikle orada kendini savunması gerektiğine dair Batı'nın ciddi bir aslında sempatisinin var olduğunu söylüyor olsak da Netanyahu aslında kendi ülkesi içerisinde de belli anlaşmazlıkları olan, sorunları olan bir lider. Bu yolsuzluk da olabilir. Onun dışında biliyorsunuz yargıyla ilgili bu 7 Ekim öncesinde çok ciddi sorunları olan bir liderdi.
Hı hı.
Bugün kendi güvenlik kurumlarıyla kavgalı olan bir liderden bahsediyoruz. Orada da benim dediğim olacak, benim kurallarıma göre hareket edilecek ve sizlere güvenmiyorum. Yani güvenmediği de İç Güvenlik, İç İstihbarat Örgütü, Shin Başkanından bahsediyoruz. Yine Genelkurmay Başkanı Yoav Gallant, biliyorsunuz bunlarda da demokratik ülke olduklarını göstermek için mektup gönderme gelenekleri var. İşte eleştirilerini mektuplarla gösteriyorlar. Yoav Gallant bundan önce göstermişti. Yani biz pusulasız bir orduyuz.
Hı hı.
Pek çok cephede savaşmak zorunda kalıyoruz ve biz aslında ne yaptığımızı bilmiyoruz demişti.
Hı hı.
Aynı şey bu Katar Gate skandalı ardından biliyorsunuz yine Şabak için de, Ronen Bar için de geçerliydi.
Evet, evet. Hı hı. Peki.
Yani Netanyahu için de şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani sadece dışarıyla kavgası yok, içeride de çok ciddi sorunları olan bir lider.
İçeride de. Peki.